Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz hoe vaak, ne sıklıkla ile ilgili cümle örnekleri olacak. Bu soru cümlelerinin cevaplarında genellikle biz ya da her zaman nooit, soms, vaak, dikwijls, meestal, altijd sözcükleri kullanıyoruz. Nooit hiçbir zaman, %0. Soms bazen, ara sıra %20. Arkadaşlar buralara yüzdelerini de yazdım. Ona göre siz vereceğiniz cevapta yüzdelere bakarak ya da düşünerek ona göre ne yaparsınız? Bu sözcükleri kullanırsınız. Vaak, dikwijls, sık sık, çok kez %70. Meestal %90, çoğunlukla ya da genellikle. Altijd %100, her zaman anlamına geliyor. Şimdi örnek yapalım birkaç tane alıştırma babında. Sorumuz daima hoe vaak ile başlıyor. Hoe vaak eet jij 's morgens brood? Sabahları ne sıklıkla ekmek yersin? Ik eet 's morgens nooit brood. Sabahları asla ekmek yemem. Cümlemizin başına hoe vaak yani ne sıklıkla getirildi. Sonra fiil eet, özne ye, zaman 's morgens ve nesne. Bakın cevabında ise özne ile başladık. Ik, eet, fiil, zaman, 's morgens, nooit getirildi. Hangi sıklıkla yapıyorsunuz? Onu getiriyorsunuz kelimeyi. Ondan sonra nesne, brood. Sabahları asla ekmek yemem. Bir örnek daha yapalım. Hoe vaak eet jij 's avonds spaghetti? Akşamları ne sıklıkla spagetti yersin ya da makarna yersin? Ik eet 's avonds dikwijls spaghetti. Akşamları sık sık makarna yerim. Hoe vaak eet jij? Soruda fiil önde, özne arkada. Bakın cevabında ise yine bizim bildiğimiz basit cümlenin ögelerinde olduğu gibi arkadaşlar özne ve fiil gelmiş.
Hoe vaak eet jij 's morgens brood? Sabahları ne sıklıkla ekmek yersin? Cevabımız ik eet 's morgens altijd brood. Her zaman yiyorsanız arkadaşlar altijd. Ara sıra yiyorsanız soms, hiçbir zaman yemiyorsanız nooit cevabını veriyorsunuz. Hoe vaak drink jij 's morgens koffie? Sabahları ne sıklıkla kahve içersin? Ik drink 's morgens vaak koffie. Sabahları sık sık kahve içerim. Hoe vaak eet jij 's morgens fruit? Sabahları ne sıklıkla kahve içersin? Ik eet 's morgens nooit fruit. Sabahları asla meyve yemem. Hoe vaak eet jij frieten? Ne sıklıkla patates kızartması yersin? Ik eet altijd frieten. Her zaman patates kızartması yerim. Ne sıklıkla pilav yiyorsun? Hoe vaak eet jij rijst? Ik eet rijst. Pilav yiyorum. Ik eet nooit rijst. Asla pilav yemem. Ik eet soms rijst. Ara sıra bazen pilav yerim. Ik eet altijd rijst. Her zaman pilav yerim. Hoe vaak eet je biefstuk? Ne sıklıkla biftek yersin? Ik eet altijd biefstuk. Her zaman biftek yerim. Ik eet meestal biefstuk. Çoğunlukla biftek yerim. Hoe vaak eet je koekjes? Ne sıklıkla kurabiye yersin? Hemen cevabımıza tekrardan bakalım arkadaşlar. Analiz edelim cümlemizi. Ik eet altijd koekjes. Bakın basit cümlemiz ik eet. Ben yiyorum. Özne ve fiil ile başladı. Ondan sonra cümlemizin gerisini tamamladık.
Hoe vaak drink je melk? Ne sıklıkla süt içersin? Ik drink soms melk. Bazen süt içerim. Hoe vaak eet je kaas? Ne sıklıkla peynir yersin? Ik eet altijd kaas. Arkadaşlar, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Nederlands_met_Murat. Burada atasözleri, deyimler yine Türkçe ve Flamanca, Hollandaca olarak bulacaksınız. Kelime dağarcığınıza kelime katacaksınız. Yeni cümleler, yeni atasözleri öğreneceksiniz Türkçe ve Hollandaca olarak. Kesinlikle Instagram'dan da beni takip etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.